Bağkur tescili ile ilgili. Bu konuda benim düşüncem kesinlikle bu hakkın verilmesi yönünde. Çünkü şu anki mevzuatımızda da var. 2008'de, 2011'de, 2015'te, 2018'de, 2020'de defalarca ihya yapıldı. Yani bu günleri silinen, prim günleri silinen Bağkurlara bu günleri canlandırarak, ihya yaparak ödeme imkanı verildi. O zaman neden Ekim 2000 öncesi vergi kaydı olan, oda kaydı olanlara bu hakkı vermeyelim? Madem ki devlet olarak Bağkur borçlarını kendimiz sildirip, yasa çıkarıp sildirebiliyorsak torba yasalarla, aynı şekilde geçmiş ve o sildirdiğimiz süreleri sonra ihya ile canlandırıp kişilere ödeme imkanı veriyorsak, aynı şeyi 2000 öncesi vergi kaydı olan, tescil kaydı olanlara da vermemiz lazım. O tarihte borcu olanlar ya da o tarihte ödeyerek gün satın alabilecek olanlara tıpkı 2008'den sonraki ihyalar gibi sürenin verilmesi gerekiyor. Vergi kaydı, oda kaydı olanlara bu süreleri satın alma imkanı bana göre verilmeli. Verileceğine de inanıyorum ben. Hem devlet kasasına bir para girecek hem de geçmişte ödeme yapmadınız diye o günleri çalışmanıza rağmen biz o günleri kabul etmiyoruz, biz o günleri canlandırmıyoruz, o günleri ödetmiyoruz, o günler başlangıç olmaz denemez. Çünkü mevzuatımızın içerisinde şu anda bu var. İhya yapılıyor. Dediğim gibi 5-6 tane bununla ilgili yasa çıktı. Diğer bir konu, sosyal güvenlik müşavirleri bu konuyu bilmiyor. Sosyal güvenlik uzmanları bilmiyor. Kafasına göre çıkıp açıklama yapıyorlar diyor. Halbuki ne kadar bildiğimiz, ne bildiğimiz, bunların karşılaştırmasını yapmak hani kime has bir şey, kim bunun kararını verecek? Onların hepsi birer soru işareti. Ama diyelim ki hiçbir şey bilmiyoruz. Hiçbir şey bilmiyorsak bile Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yaptığı hataları biliyoruz. Bu hatalar neticesinde 400 bine yakın dava açılmış ve Sosyal Güvenlik Kurumu bu davaları kaybetmiş. Vatandaş kazanmış. Şimdi durum böyleyken her şeyi çok iyi yapıyor olsa Sosyal Güvenlik Kurumu ya da bu konuda Çalışma Bakanlığı doğru çalışıyor olsa bu kadar sosyal güvenlik uzmanı çıkıp da vatandaşın yanında yer alıp bu hak arayışlarının sonucunda hakkı elde etmez. Onlar iyi çalışmadığı için bu kadar çok sosyal güvenlik uzmanı var ve tahta üzerinde siz karıştırdığınız için, çıkardığınız mevzuatlarla, genelgelerle bunu karıştırdığınız için tahta üzerinde insanlar bir şeyler anlatıyor. 2018'de çıkardınız, 2011'de çıkardınız, kaç tane torba yasa çıkardınız? 2019'da yıllarca sigorta primi aldığınız kişilerin emeklilik hakkını elinden alıp bütün bu süreleri Bağkur'a çevirdiniz. Hangi birini sayalım? 2011'de çıkan 6111 sayılı kanunu mu sayalım? 2019'da çıkan hem yurt dışı borçlanma kanununda yapılan değişikliği mi sayalım? Yoksa 2019'da 9 sayılı genelgeyle Bağkurların elinden alınan, SSK'ların elinden alınan ve Bağkur'a aktarılan prim günleri yüzünden geciken emekliliği mi sayalım? Yoksa 2020'de 2021'de çıkardığınız genelgeleri mi ortaya dökelim? Dolayısıyla bütün bu yaptığınız, mevzuatta yaptığınız bu karışıklıktan ötürü sosyal güvenlik uzmanları, sosyal güvenlik müşavirleri açıklama yapıyor.